Arkadaşlar bugün aşure tarifi vereceğim. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. Yarım kilogram aşurelik buğday, bir su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı haşlanmış fasulye, bir su bardağı sarı üzüm, bir su bardağı kayısı, bir su bardağı incir, bir su bardağı fındık, bir su bardağı ceviz, bir su bardağı fıstık, bir çay bardağı kuş üzümü, yarım kilogram kadar şekerim var. Siz damak tadınıza göre ayarlarsınız onu. Üzerini süslemek için de Hindistan cevizi, tarçın ve susamımız var. Öncelikle aşurelik buğdayımızı koydum. beş litre suyumuz vardı. Onunla bir saat, bir buçuk saat kadar kaynattım. Ve şimdi sonra nohutunu koyacağım. beş dakikada nohutuyla kaynayacak. Sonra fasulyemizi koyuyoruz. Bunların ikisi bir on dakika kadar kaynatacağım. Sonra diğer malzemeleri sırasına göre katacağım. Kaynadı arkadaşlar. Kuş üzümümüzü, sarı üzümümüzü koyacağız. Bir beş dakika daha kaynattıktan sonra kayısı ve incirini koyup çerezini koyup altını kapatacağız. Kayısımızı koyacağız. Şimdi incirimizi de koyuyoruz. Bir beş dakika daha kaynatacağız. Sonra diğer malzemelerini koyup altını kapatacağım. Şimdi şekerini ekliyoruz. Siz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi fıstığını, fındığımızı ve cevizimizi koyup son beş dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, aşuremiz hazır. Şimdiden yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.